Diyebiliriz.
Tamam. Amerika'da Grand Canyon'da yıllık beş milyon kişi ziyarete geliyor. Kemaliye'de Karanlık Kanyon'u da belirli bir rakamdan başlayarak bu rakamlara kadar getirilebilir düşüncesindeyiz. Bunun için de elbette hem demir yolunda hem trende hem kanyonda bazı projeleri yapmamız gerekiyor. Bunlar en önemlisi de Sırat on Fırat Köprüsü'nü mutlaka yapmalıyız diyoruz. Ayrıca da burada teknelerin çalışması inşallah turizmi, e, turizmin lokomotifi, Erzincan'daki turizmin lokomotifi bir Kemaliye oluşturacak. Kemaliye'de yaşamak Kemaliyeliler için çok büyük bir tutku. Ben biliyorum İstanbul'da çok Kemaliyeli arkadaşlarımız var, vatandaşlarımız var. Onlar da Kemaliye'yi çok seviyor. Onun için burayı geliştirmek için yeniden aday olduk. İnşallah bu projelerin hepsini hem Erzincan'da hem Kemaliye'de başaracağız ve de Kemaliye daha güzel yaşanabilir bir kent olacak. Buradan bizi çok güzel karşıladıkları ve birlikte olduğumuz